Ev nasıl abicim? Beğendin mi?
İyi iyi. Çok güzel. Al bakalım kafana. Hop hop hop. <laughs> Gördün mü gününü Serkan?
He, gördüm.
Hop hop. İyi oldu Serkan be. Ne zamandır böyle eğlenmiyorduk ha?
Sarp, sakin ol anacığım ya. Sen böyle vurdulu kırdılı oyunları sevmezdin. Ne oldu?
Bir şey yok. Ha? Nasıl çaktım kafaya? Ha? Al bakalım bunu da. Al, al. Git be. Ha? Kroşeyi gördün mü? <laughs> Patlatacağım kafanı Serkan. <laughs> Patlatacağım şimdi.